Annene bu çiçeği götüreceksin. Anlaştık mı? Tamam mı?
Tamam.
Diyeceksin ki başkanımızın çok selamları var, saygıları var sana diyeceksin. Kaça gidiyorsun?
Beş.
Tamam. Muhtarım, başkanlarımız da bu çocuklara ben kitap yollayacağım. Böyle kocaman bir kamyon. Başkanlarımızla beraber bu delikanlılara, bu güzel adamlara, kızlar da vardır burada.
İrtibatını al, bir e, kitap gelecek buraya kamyonu.
Beraberce dağıtın
Sen
Ben okula gidiyorum.
isterim.
dağıtacaksın gelip dağıtımını yapacaksın.
Herhalde gidiyorsun. Kaça gidiyorsun?
Bire.
Aslan.
Ne yapıyorsunuz başkanım?
İyiyim, sen nasılsın bir tane?
Çık çık.
Harika.
Hoş geldiniz başkanım.
Muhtarım eşlik edersiniz değil mi başkanlarımıza?
Hoş geldin abi.
Tamam.
Bana verdi, bana verdi.
Ben bir bir e, böyle kitap. Evet biliyorum, tanıyorum, hoş geldin.
Çocuklar yavaş, yavaş.
Ne zaman dağıtacaksınız başkanım?
Tamam, başkanlarımız hemen hemen en geç pazartesi.
Bloklar var. G blok. Şimdi A blok şu an görmüş olduğumuz alan burası. Ee, auditorium ve çok amaçlı salon diye geçiyor. Üstünde yürümüş olduğumuz C bloğumuz bilim ve sergi salonu. Şurada B bloğumuz kreş ve halk sağlığı. Şu binamız kreş ve halk sağlığı.
İkiye bölünüyor. Sen onu bir daha çalışabiliriz.
Evet. Gelirken solumuzdaki bina yüzme havuzu, spor merkezimiz. Ee, E blok arkamızda bulunan bina. Orada derslikler var. İSMEK olacak burası on bir e, sınıflı ve çok amaçlı bir salonumuz var burada. yüz metrekarelik. <clears throat> Diğer şu köşede görünen de F bloğumuz var başkanım. Burada da büyük bir market olabilecek bir ticari birimimizle beraber bütün kompleksimiz bu şekilde. G blok, e, G bloğun altı otopark, üst tarafı da meydan başkanım. doksan bir araçlık otoparkımız var burada.
Hadi Allah
Evet, geriye geliyoruz.
bitiminde de geliriz. Bir, bir kavurma yeriz değil mi? Tamam. Sağ ol, Allah razı olsun. Arkadaşlar şu arkaya dikkat edin. Evet. Ee, bugün Arnavutköy'deyiz. Ee, Boğazköy'de çok kıymetli bir tesisimizi dolaştık.
Burayı e, fonksiyonlarını çok farklılaştırdık. Çevrenin ihtiyacına dönük İSMEK'in zengin bir birimini burada e, oluşturuyoruz. E, aynı zamanda e, spor salonu ihtiyacı ve artık bütün yapılarımıza mutlaka katmaya çalıştığımız ihtiyaç ölçeğinde e, kreş e, imalatını buraya dahil ettik. Tabii yine sosyal alanlar, taziye evi, bir kısım ticari alanlarla beraber e, inşallah e, Arnavutköy'ün bu mahallesine bu güzel tesisi etrafındaki park düzenlemeleriyle beraber bu yaz sonunda Eylül'ün ortalarına doğru e, bölüm bölüm hizmete açmış olacağız. E, Arnavutköy'de e, yoğun bir çalışma dönemi geçirdik aslında. Özellikle altyapıya dönük yol bakım hizmetlerimiz, asfalt hizmetlerimiz olarak yeni açtığımız yollarımız oldu. E, ama e, daha da önemlisi Hadımköy bölgesinde e, yine yaptığımız sıkı bir halk ekmek tesisimiz ki bizim ekmek üretimimizi neredeyse iki buçuk milyon adete günlük çıkartacak bir tesisimiz olacak. Yıl sonunda orayı tamamlamak istiyoruz. Ee, yine sahanın içerisinde e, özellikle Arnavutköy yaygın bir alana sahip. Farklı tehditlerle de muhatap. E, başta e, e, beton kanalı olmak üzere başka tehditlere de e, maruz kalıyor. Bunları da e, bir yandan takip ederken bir yandan da başka Terkos'u korumaya e, dönük, İSKİ'nin bir kısım yatırımlarına e, dönük hizmetlerimiz Arnavutköy'de yoğunlukla devam ediyor. Ee, Arnavutköy İstanbul'un çok kritik bir yüzü. Ee, hem korunmaya muhtaç hem yeni e, havalimanı fonksiyonuyla beraber e, ihtiyaçlarını giderici bir takım e, düzenlemelere de muhtaç. Ama böyle dengede götürülmesi gereken, yani İstanbul'un sırtına daha büyük yükleri yükleyen değil, e, yeni yüzünü yansıtan, zaten Arnavutköy'ün var olan köyleri ve var olan mücavir alanları var. Zaten Arnavutköy'ün kendi gelişim alanları var. Buraların düzenli ve düzeyli gelişimini sağlamak bakımından hem siyasi açıdan hem toplumsal açıdan hem İstanbul'un bütününe hizmet açısından kıymetli bir coğrafya. Dikkat etmeliyiz. Umarım İstanbul'un yüzünü kızartmayacak, geleceğini sıkıntıya sokmayacak güzel işler yaparak ve de yapılacak olan yanlış işlere karşı da dik durarak Arnavutköy'e hizmetlerimizi sürdüreceğiz.
Başkanım, soru sorabilir miyiz?
Söyleyin.
Büyükşehir olarak yani buraya bir e, duyurma insan.
Şimdi kanal kanal meselesi bahsettiğiniz detaylara inilmeden bir kere biz olaya daha büyük pencereden bakıyoruz. Ee, bu e, büyük bir tehdit İstanbul için. Hele hele ülkenin böyle bir ekonomik zorluk çektiği ortamda şuradaki çocuklar ne sordu bize? Başkanım tabletimiz yok, başkanım kırtasiyemiz yok. Ee, belki bazılarının üstünde giysisi yok. Şimdi böyle bir sorunu yaşadığımız ortamda bunlar bu şehir adına konuşulacak işler değil. Konuşmak büyük bir ihanet, zul, günah, yazık. O bakımdan biz olaya böyle bakıyoruz. Kaldı ki e, bu e, Beton satığın, o beton kanalın çevresine kurulacak olan alanların kime ait olduğunu da kimse bilmiyor bu arada. Yani üç beş metrekareyle e, birkaç köylü vatandaşımızı mutlu ettik e, naraları atarlar önümüzdeki günlerde. Öyle bir mutluluk yok. Orada çok mutsuz olacak e, İstanbullu ve Arnavutköylü, ben onu biliyorum. Bu yönüyle bakmak lazım. Kanal meselesi geniş bir mesele.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Şu an çalışıyorlar ekipler.
Şamlar'daki yol, e, belediyenin de sürekli takip ettiği yol. Bu yol Arnavutköy kavşağından başlıyor ki bu kavşakta da bir problem var. Üst geçit projesi de var burada. Katlı kavşak projesi de var. Daha sonradan e, Kayabaşı'na girerken tıkanıyor. Ancak bu yolun devamı yeni yapılan şehir hastanesine bağlanıyor.
Hmm.
E, ikinci aşama olarak da yine kendi imkanlarımızla altyapısını yapıp bitirecek durumdayız.
Bunda vakit ne zaman?
Yağmur suyu ve atık su bitmiş. Ben bunu Ağustos ayına bitirebilirim.
Zahmet etmişsin. Ne güzel. Eline sağlık. Devam et.
Kaza uzmanı personelim var.
Tamam. Harika. Devam et. Eline sağlık. Güzel. Keşke benim de böyle bir marifetim olsa. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Onu oraya koyalım yine.
Koyalım oraya.
Buradan fotoğraf alacağız ya.
Ama
Tamam mıyız?
hadi nice başarılara.
Tamam.
Delikanlı iyi günler.
Bir dakika, bir dakika. Ben
Ya. Görmedin mi beni? Beni mi çekiyorsun? Evet. Hayırlı işler olsun.
Basın.
Allah utandırmasın. Zor günleri hep beraber atlatacağız.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsınız? Yakışıklı, sen nasılsın? Galatasaray tutuyor bu çocuk galiba. Yok ya, Galatasaray. Baksana Galatasaray şeyi takmış.
Başkanım nasılsınız?
Ne güzel görünüyorsunuz.
Fotoğraf çekilebilir miyiz?
Bayılırım. Bayılırım. Merhaba, nasılsınız? Nerede okuyoruz?
Ben Anadolu'da okuyorum.
Sen?
Lisede.
Güzel. Başarılar. Gönlünüze göre olsun her şey. Hadi. Evet, nasılsınız? Delikanlı iyi misin? Adın ne? Kaça gidiyorsun Berat'cığım? Aslan. Aslan, başarılar, tamam mı? Ya senden nasıl resim çekilmem? Aha. Aha.
Gel başkanım.
Adamsın. Hadi bakalım. Adın ne?
Gökhan.
Gökhan'cığım, seni hiç unutmayacağım. Hadi bakalım.
Başkanım, başkanım.
Allah bağışlasın.
Başkanım fotoğraf çekilebilir miyiz acaba?
Evet. Lan sen nereden geldin?
Bunu seriden.
Nereden?
Evimizden.
Kimle geldin?
Vallahi buradan gel.
An Anne neredesin?
Annesi, annesi.
Ben düz rica
O, gel annemiz gel. Gel abi, çocuk geldi buraya, sen yoksun. Gel. Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin. Adın ne bir tane?
Ya bulut her engeli aşar, görüyor musun? Tamam. Annesi, anne yüzme, tamam mı? Tamam mı? Annesi. Kitap alalım ona, kitap. <laughs> Hadi bakalım, Allah bağışlasın. Hayırlı işler olsun.
Fazla içeri girme.
Allah utandırmasın.
Müsaade edin, ilçe başkanımızı alalım. Öbür ilçe başkanı.
İyi günler, hayırlı günler.
Gel.
Hanımefendi iyi günler olsun.
Öbür ilçe başkanımızı alalım.
Hayırlı işler efendim. Başarılar. Sağ ol.
Hayırlı işler, kolay gelsin kardeşim.
İyiyim, şükürler olsun. İnşallah beraber daha iyi olalım.
Çok güzel olacağız inşallah.
Sağ olun. Sağ olun.
Başkanım merhaba.
Önce sağlık.
Başkanım, başkanım çizginizi ve duruşunuzu bozmayın. Takdir ediyoruz.
Eyvallah.
Arkanızdayız. Yani inşallah.
Allah mahcup etmez inşallah. Sağ olun.
Amin inşallah inşallah.
Adın ne senin? He? Muhammed. Evin nerede? Uzak. Sen her zaman mendil satmaya geliyorsun burada.
Her zaman değil, her zaman gel.
Kaç kardeşin var?
Ha, altı. Annem doğdu. Ben e, onlara mama almaya çalışıyorum.
Ee, şey, e, evin nerede? Tamam. Peki kaça gidiyorsun sen?
Ben de tek.
Dörde. Ee, seni bir şey yapalım, tamam mı? Görüştürelim senden birini, olur mu? Evine gelsin, anneni görsün. Adresini biliyor musun? Verebilir misin adresini?
Bende şimdi adres.
He?
Bende adres yok.
Telefon yok mu? Telefonu yok mu annenin telefonu?
Annenin telefonu.
Tamam. Gel, gel bakayım. Kalk, kalk sen kalk. Al onları. Al onları. Baki. Kim var? Ha Baki.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Baki Bey.
Delikanlının burada e, çocuğumuzun bir şekilde adresini alacak bir görevli belirleyin buradan. Adresini alsın, bir annesinin, ailesinin bir geçim durumuna bir bakılsın. Bak abi sana yardımcı olacak.
Hoş geldiniz.
Misiniz? Sağ ol, teşekkür ederiz.
Ben Terzi Cevdet Koç.
Evet evet sizi.
Sizler için çok dua ettik.
Allah razı olsun.
Sonunda başardık. İnanın ki seçimden pazar günüydü ya, cuma günü Süleymaniye Camisi'ne gittim. İmamın sol tarafına. Orada yerim sabit olsun diye bir halka da var tarihi. Orada secdeye kapandım ve kazandık.
Ne mutlu bana, Allah razı olsun.
Kazanınca tekrar teşekkür için gittim ama hani iade olduydu ya.
Tamam. <laughs>
Dedim ki Allah'ım utandırma, tekrar dedim gideceğim ve sözümüzü tuttuk. Rabbimize hamdolsun.
Amin. Amin.
Kırmadınız, buraya kadar geldiniz.
Estağfurullah.